Sen ey en çok merhamet eden Bana bağışladığın hediye şimdi nerede acaba? Yüce olanlar verdikleri hediyeyi geri almazlar. Yusuf'umu bana geri ver. Yusuf'umu bana geri ver. Yusuf'umu bana geri ver. Her neredeysen Allah seninle olsun. Yaşadığından kesinlikle eminim. Çocuklara bir kez daha Yusuf'a ne yaptıklarını sorun. Belki bu sefer hatalarını itiraf edip gerçeği söylerler. Söyler misin Yakup? Yusuf'un ölmediğinden nasıl bu kadar eminsin? İki nedenden ötürü. Birincisi eğer kurt saldırsaydı gömlek zarar görürdü. İkincisi beni hiçbir zaman yanıltmayan sezgilerim. Pekala. Hiç umutlu değilim ama yine de gidip soracağım. Ben onların işledikleri günahı itiraf edip tövbe etmelerini istiyorum. O zaman belki Allah onları affeder. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.